Merhaba sevgili boğalar. Zihniniz bugün çok hızlı çalışabilir, belki de gereğinden fazla. Çok fazla düşünmeyin. Her konunun sadece ilgilenmeniz gereken kısmıyla yetinin. Diğer ayrıntıları başka bir zamana bırakın. Bugün 13 Aralık 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay güne kararlı ve hırslı enerjiler veriyor. Duygularımızı ifade etmemiz zorlaşabilir, karamsar duygular hissedebiliriz. Ay sabah saatlerinde Plüton'la kavuşacak. Öğleden sonraki saatlerde ise Uranüs ve Mars'la sert açılar yapacak. Gergin ve stresli enerjiler altında ilişkilerimizde huzursuzluk ve çatışmalar yaşayabiliriz. Kişisel ilişkilerde, toplumsal konularda, siyaset ve diplomaside dengeli davranmaya çalışmalıyız. Ay, Oğlak Burcu'nda ilerlerken cilt, eklemler, kaslar ve dişlerle ilgili sağlık sorunları nüksedebilir. Bu bölgeleri zorlamamalı, operasyonlardan uzak durmalıyız.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.